19. yüzyılda Osmanlı Devleti ve dünya. Önce dünyada neler olup bittiğine bir bakacağız. Sonra Osmanlı Devleti'nin siyasi olaylarından devam edeceğiz. Şimdi önce İngiltere ile başlayalım. İngiltere bu dönemde artık üzerinde güneş batmayan imparatorluğa doğru hızla ilerliyor. Ve bu dönem İngiltere'nin politikalarının ana eksenini Uzak Doğu'daki sömürge yollarına, bir dakika şu WhatsApp'ı kapatalım, ses yapmasın. Uzak Doğu'daki sömürge yollarının güvenliğini sağlama politikası. İngiltere'nin bu dönem temel politikası bu. Ve uzun süre Osmanlı'nın yanında yer alacak. Çünkü güçlü bir Rusya'nın boğazlarda etkili olmasını istemiyor. Ama Almanya gibi yepyeni bir devin ortaya çıkması İngiltere'nin politikalarını değiştirmesine yol açacak ve Osmanlı'yı satıp yanına Rusya'yı, Fransa'yı alacak ki o da zaten 20. yüzyılda, yani Birinci Dünya Savaşı sürecinde karşımıza çıkacak. Sonra Almanya yepyeni bir güç. 1870'te Fransa ile yaptığı Sedan Savaşı'nı kazandı. Bismarck önderliğindeki Prusya Alman siyasi birliğini sağlıyor. Ki bunu sağlarken Fransa'dan almış olduğu Alsace-Lorraine Almanya'nın ekonomik olarak güçlenmesinde çok büyük bir etki yaptı. Nasıl? Bütün Avrupa'nın en önemli kömür ve çelik demir yataklarının başında geliyor Alsace-Lorraine bölgesi ve o kömür ve demir yataklarıyla hızla ekonomisini güçlendirdi. Ama bu yeterli oldu mu? Olmadı. Ne yaptı? Büyük sömürgelere göz dikmeye başladı. Bu da özellikle İngiltere ile Fransa ile kapışmasına yol açacak. O büyük kapışma da zaten Birinci Dünya Savaşı olarak karşımıza çıkacak. Peki Almanya'nın Osmanlı ile iletişimi nasıl bu dönemde? Zaten 19. yüzyılın son döneminde, son çeyreğinde ortaya çıkan bir devletten bahsediyoruz. Ve ortaya çıktıktan sonra da 93 Harbi'nde Osmanlı Devleti İngiltere'den beklediği gerekli desteği alamamıştı. Bunun üzerine o dönem Osmanlı yöneten 2. Abdülhamit yeni güçlenen Almanya ile ilişkileri sıkılaştıracak. Ki bu meselenin sonu da Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanında yer alması olarak karşımıza çıkacak. Ki o zaman da bahsedeceğiz ama hep Birinci Dünya Savaşı da Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanında yer alma sebebi olarak İttihatçıları görür. Ama biz şunu unutmayalım. İttihatçılar dediğimiz zümre 2. Abdülhamit dönemindeki okullarda eğitim almış olan genç Osmanlı subayları, genç Osmanlı aydınları, onlar da Abdülhamit dönemindeki Alman yanlısı politikadan etkilenecekler mi? Etkilenecekler ve sonu Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında yer almaya kadar gidecek. Sonra İtalya. İtalya'da Carbonari Cemiyeti, Mazzini ve Garibaldi'nin çalışmaları sonucunda Piemonte Krallığı öncülüğünde siyasi birlik sağlanıyor. Ki 1870'te siyasi birliğini sağlayan İtalya, Akdeniz'in güçlü devletlerinden biri olacak. O da hızla sanayisini geliştirecek ve sömürgeciliğe başlayacak. Etiyopya'yı, Habeşistan'ı işgale kalkacak. Orada da başarılı olmayınca Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki Trablusgarp'ını işgal etmeye kalkacak ki o da 20. yüzyılda. Peki 19. yüzyılda İtalya Osmanlı Devleti için nasıl bir tehdit ya da denge unsuru? Şöyle söyleyeyim, çok etkili değil. Ki Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin yanında yer alacak Piemonte Krallığı ama Osmanlı Devleti için bu çok büyük bir destek anlamında değil. Onu da unutmayalım. Sonra Rusya. Bu dönem 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin en büyük rakibi Rusya. Ve Rusya'nın derdi ne? Rusya'nın derdi Akdeniz'e inmek, sıcak denizlere inmek. Peki bu sıcak denizlere inme politikasında Rusların elindeki araçlar neler? Ona bakalım. Rusya bu politika çerçevesinde öncelikle boğazlardan Akdeniz'e inmeye çalışacak. Ki Osmanlı ile yaptığı savaşlarda, Osmanlı ile yaptığı ittifaklarda temel amacı budur. Sıcak denizlere inmek. Ama boğazlardan inebilmesi için savaş yoluyla İstanbul'u alması lazım. O çok kolay bir iş değil. Daha kolay şeyler var. Ne mesela? Balkanlarda Osmanlı'ya karşı ayaklanmalar tertipleyip, azınlıkları isyan ettirip, kendine bağlı devletçikler kurdurarak Akdeniz'e inmeye çalışmak. Ki bu politika için elinde çok güzel imkanlar var. Ne mesela? Öncelikle Ortodoks birliği kurma hedefi. Ki Ruslar Hristiyanlığın Ortodoks mezhebine mensuplar. Yunanlar, Bulgarlar ve Sırplar da Hristiyanlığın Ortodoks mezhebine mensuplar. Ortodoksların haklarını koruma bahanesiyle Osmanlı içlerine karışabilecek mi Rusya? Evet. Ayrıyeten Pan-Slavizm, Bu ne demek? Slav birliği kurma politikası demek. Ki Rusya Slav ırkından, Balkan milletlerinin de önemli bir bölümü Slav. Kimler? Özellikle Bulgarlar ve Sırplar. Şimdi Rusya hem Ortodoks kartını kullanarak Balkanlarda etkinlik kurabilecek, hem Slav kartını kullanarak. İşte Osmanlı'nın başını Balkanlarda çok ağrıtacağı ortada mı? Evet. Peki Rusya sadece sıcak denizlere inmek için Bulgarları, Yunanları, Sırpları mı kullanmaya çalışacak? Hayır. Ermenileri de, Doğu Anadolu'daki Ermenileri de Osmanlı'ya isyan ettirerek Akdeniz'e inmeye çalışacak. Aklınıza şu geliyor, hocam Doğu Anadolu öyle Akdeniz'e çok yakın bir yer değil. Buradaki Ermenileri kullanarak nasıl Ruslar sıcak denizlere inecek? Cevap, kurulması düşünülen Ermenistan öyle sadece Erzurum, Kars, Van'dan ibaret değil. Adana'yı da içine alan büyük bir Ermenistan hayali kuruyorlar. Ona göre planlama yapıyorlar ve özellikle Ermeni tarihinde de Çukurova coğrafyası önemlidir. Geçmişte burada Ermeni krallıkları falan vardı. Şimdi onları yeniden diriltmeye çalışıyorlar. Ve Rusların derdine peki? Bu yolla sıcak denizlere ulaşmak, Akdeniz'e inmek. Akdeniz Rusya için bu kadar mı önemli? Evet, bu kadar önemli. Çünkü dünya ticaretinden pay kapabilmek için Akdeniz önemli bir coğrafya bu dönem. Aklınıza şu gelecek, hocam coğrafi keşifler yüzünden Akdeniz'in önemi azalmıştı. Rusların derdi ne peki? Şöyle, evet, Süveyş Kanalı açıldıktan sonra Akdeniz'in önemi tavan yaptı ama Süveyş Kanalı açılana kadar da 18. yüzyılın sonları ve 19. yüzyılda Akdeniz yine önemli bir ticaret noktasına dönüştü. Neden? Avrupalılar ürettikleri malları doğuya satmak için yarışa girdiler. Doğuyu sömürmek için yarışa girdiler ve bu sömürge yarışı içerisinde Akdeniz yeniden önem kazanmaya başlamıştı. Sonra Rusya Orta Asya'da yayılmasını da devam ettirecek. Ama Osmanlı Devleti maalesef Rusların Orta Asya'daki yayılmasını durdurabilecek, engelleyebilecek durumda değil. Eğer Sokullu Mehmet Paşa'nın kanal projeleri gerçekleşmiş olsaydı, o Don Volga kanalı projesi gerçekleşmiş olsaydı ise durum çok daha farklı olabilirdi. İşte bir projenin zamanında yapılması ya da yapılamamasının nelere mal olduğunu buradan anlayabiliriz. Sonra Fransa.
Fransa bu dönem monarşi de olsa, cumhuriyet de olsa. Niye böyle diyorum? Çünkü Fransa ihtilal sonrasında biraz çalkantılı olacak. Ama başa kim geçerse geçsin gelişen sanayisine ham madde ve pazar arayacak ve bu yolla da Osmanlı topraklarına saldırıya geçecekler. Ya da bazı noktalarda Osmanlı'yla ittifak yapacaklar. Gelelim Avusturya'ya. Avusturya Fransız İhtilali sonrasında kabuğuna çekilmişti. Bu dönemde de Osmanlı toprak bütünlüğünden yana tavır sergileyecek. Neden? Çünkü kendisi de çok uluslu, Osmanlı da çok uluslu. İşte evi camdan olan evime taş atmasın derler. İşte Avusturya'nın da evi camdan yapılmış durumda, Osmanlı'da ve Osmanlı'ya mümkün mertebe taş atmayacak. Ama fırsat bulursa bazı topraklara çöker mi? Çöker. Hasta adamın bazı miraslarına konmak için de fırsat bulursa değerlendirecek. Bu ne demek? Bu şu demek. Osmanlı ile savaşmadan Bosna Hersek'in denetimini alacak 93 Harbi sonrasında. Ki 20. yüzyılda da Bosna Hersek'i tamamen topraklarına katacak. Şimdi Avusturya'da çok önemli bir insan var bu dönem. Kont Metternich. Ki Viyana Kongresi birazdan tekrar bahsedeceğiz. O Viyana Kongresi'nin en etkili adamı ve Fransız İhtilali'nin fikirlerinin bütün dünyaya çok zararlı olduğunu öne sürecek ve engellemek için uğraşacak. Ve bu doğrultuda da Osmanlı toprak bütünlüğüne saygı duyacak. Sonra gelelim Osmanlı ne yapıyor bu dönem? Osmanlı artık can derdine düştü. Temel politikası mevcut toprakların korunma politikası. Bunun için dış politikada denge politikası yürütülecek. Ne demek bu denge politikası? Artık elimizde yeterli askeri güç yok, siyasi gücümüz zayıf. Başkalarından yardım alarak hayatta kalmaya çalışmak. İç politikada ise her alanda batılılaşma. Çünkü Osmanlı Devleti bu dönem hızla toprak kaybedecek, hızla azınlık isyanlarıyla uğraşacak ve Osmanlı yöneticileri, aydınları da bu kayıpları telafi edebilmek, ortadan kaldırabilmek için ciddi anlamda kafa yoracak. Ki biz buna fikir akımları diyeceğiz ki batıcılık, batıyı örnek almak, Osmanlıcılık, Osmanlı vatandaşlığı bilincini öne çıkarmak, özellikle demokratikleşme hareketleriyle, Türkçülük, Türk milliyetçiliği ki Balkan Savaşları sonrasında ortaya çıkacak. 19. yüzyılda herhangi bir Türkçülük faaliyetiyle karşı karşıya değiliz. Ümmetçilik, yani İslamcılık, İslam birliğini sağlayarak büyük güçlerle boğuşmaya çalışacağız. Özellikle 2. Abdülhamit döneminde. Sonra pek kimse umursamasa da bir düşünce daha var. Ademi merkeziyetçilik, merkeziyetçiliği yok ederek devleti dağılmaktan kurtarmak, azınlıklara daha çok haklar vermek düşüncesinde olan Prens Sabahattin ki yine İkinci Meşrutiyet dönemini anlatırken, yani daha doğrusu Osmanlı'nın son dönemini anlatırken bu fikir akımlarının ayrıntılarına değineceğiz. Şimdi niye değindim peki? 19. yüzyılın siyasi olaylarını anlamaya çalışırken işimizi kolaylaştıracak. Çünkü bu dönem her alanda batılılaşma var. Şimdi aklımıza şu geliyor. Bugün ve Cumhuriyet dönemine karşı bazıları şöyle söylemlerde bulunur. Mesela birisi Nuri Pakdil diyor ki boynumuz ağrıdı batıya bakmaktan. Haklı mı? Haklı. Gerçekten bu batıcılık serüveni Osmanlı'ya ve Türkiye bazı sıkıntılar da getirecek. Ancak durduk yere batılılaşmaya çalışmadığını unutmayalım Osmanlıların. Yani bir sıkıntı vardı ve o sıkıntıyı gidermek için batıdan bazı şeyler alınmaya çalışıldı. Ama kapıdan gelen arkadaşınız için, dışarıdan gelen arkadaşınız için kapıyı açarsanız içeri o sırada kapıda bekleyen kediler, köpekler de girebilir mi? Girebilir. İşte Osmanlı'nın, Osmanlı aydınının başına gelenler biraz da böyleydi. Tepkisel yaklaşmak yerine anlamaya çalışmak daha doğrudur. Çünkü benzer sıkıntılarla bugün biz de karşı karşıya kalabiliriz ve ülkemiz için, insanlık için iyi şeyler yapmaya çalışırken çok büyük yanlışlara da yol açabiliriz. Şimdi gelelim siyasi olayların vaziyetine. Tarih 1804, Sırp isyanı ile başlıyor 19. yüzyılın siyasi önemli olaylar tabii. Bunun yanında bir sürü daha önemsiz kabul edeceğimiz bir sürü olay var. Ama ders kitaplarımıza giren haline bakıyoruz. Tarih 1804, Karayorgi liderliğindeki Sırplar Osmanlılara karşı ayaklandı. Ki bu Osmanlı Devleti için yeni bir dönem başlangıcı. Azınlık isyanları dönemi. Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmamıştı. Anadolu'da bir sürü isyan olmuştu. Türkler, Müslümanlar Osmanlı'ya ciddi sıkıntılar çıkarmıştı.
Ama gayrimüslim azınlık Osmanlı'ya pek sıkıntı çıkarmamıştı. Neden? Çünkü Osmanlı yöneticileri kuruluştan itibaren ele geçirdikleri coğrafyalarda hoşgörülü bir yönetim sergilemişler, adil bir yönetim sergilemişler. Bu da azınlıkları Osmanlı yönetimine karşı ısındırmıştı. Şimdi ne oldu da bunlar bir bir ayaklanmaya başladı? Birinci cevap Fransız İhtilali ve milliyetçilik akımı. İkincisi artık Osmanlı eskisi kadar iyi yönetici değil. Yani adalet sisteminden ekonomik sistemine kadar, yönetim yapısına kadar ciddi sıkıntılar var ve bu sıkıntılarla uğraşmak istemeyen azınlıklar kendi başlarının çaresine bakma yolunu seçiyorlar. Ve Sırplar isyan etti. Osmanlı çok sert bir şekilde bu isyanı bastırmaya çalıştı. Ama Rusya Osmanlı'ya savaş açtı ve bu savaş neticesinde 1812 Bükreş Anlaşması ve bu anlaşmayla Osmanlı Devleti maalesef Sırplara ilk kez ayrıcalık vermek zorunda kaldı. Ki bundan sonraki bütün Osmanlı-Rus savaşlarından sonra Sırplar ya da diğer Balkan milletleri mutlaka Osmanlı'dan ayrıcalık elde edecekler. Bu da asıl sıkıntıyı çıkaranın kim olduğunu ortaya koyacak: Ruslar. Neden? Çünkü sıcak denizlere inmeye çalışıyorlar. Sonra 1809'da bir anlaşma yapılmış. Kale-i Sultaniye Anlaşması. Ki bugün Çanakkale diyoruz. O dönemki adı Kale-i Sultaniye. Ve bu anlaşmayla Osmanlı Devleti İngiltere'ye ciddi bir söz vermiş. Bu söz ne? Boğazlardan savaş gemisi geçmesine izin vermeyecek. Ki neye karşı? Rusya ile Napolyon'un o dönem kısa bir ittifak süreci var. O ittifaka karşı İngiltere kendini güvenceye almaya çalışıyor. Boğazlardan gemi geçişine izin verilmeyecek deniyor. Çok sık karşımıza çıkan bir anlaşma değildir Kale-i Sultaniye Anlaşması. Ancak biz bu anlaşmanın Osmanlı Devleti'nin daha sonra Boğazlar'da bazılarına ayrıcalık vermeye çalıştığında başının ağrıdığını göreceğiz. İşte sebebi biraz da Kale-i Sultaniye Anlaşması'nda İngiltere'ye verdiğimiz bu söz olacak. Sonra Sırp isyanına tekrar geri dönelim. Sırplar 1804'te isyan ettiler. Peki Sırpların bağımsızlık süreci nasıl gerçekleşti? Bir, 1812 Bükreş Anlaşması. Sırplar ayrıcalık elde ettiler. 1829 Edirne Antlaşması, Sırplar özerklik elde ettiler. 1878 Berlin Antlaşması, Sırplar bağımsız oldular. Yani yaklaşık 80 yıllık bir süreç içerisinde Sırplar bağımsızlığa ulaştı. Demek ki bir millet Osmanlı'dan bir taviz kopardıktan sonra bu Osmanlı Devleti'nin dağılmasını hızlandırır mı? Evet. Çünkü Sırplar isyan etti, istediğini aldı. Biz de isyan edersek biz de istediğimizi alırız düşüncesi ağır basar mı? Basar. Sonra gelelim Viyana Kongresi'ne ki Viyana Kongresi'ne Avrupa tarihinden bahsederken biraz anlatmıştık ki Napolyon Savaşları ile bozulan Avrupa siyasi yapısını yeniden toparlamak için oluşturmuşlardı bu kongreyi ve bu kongrede ya da konferansta milliyetçilik ve demokratikleşme ortadan kaldırılacak kararı alınmıştı. Ancak Osmanlı Devleti içerisindeki bir milliyetçi hareket olan Yunan isyanı Navarin olayında desteklenince Viyana Kongresi ile birlikte ortaya koyulan restorasyon döneminin sona erdiği ortaya çıkmıştı. Ki 1830 ihtilaliyle de Viyana Kongresi'nin oluşturmaya çalıştığı siyasi yapı tamamen allak bullak olmuştu. 1830 ihtilali Fransız ihtilalinin etkilerinin öyle kolay kolay ortadan kaldırılamayacağını göstermişti. Sonra Osmanlı'daki siyasi olaylardan devam edelim. 1820 Tepedelenli Ali Paşa isyanı. Yanya valisi ki Yanya bugünkü Yunanistan'ın önemli bölgelerinden biri. Oranın valisi Osmanlı'ya isyan ediyor. Bu isyan Yunan isyanına ortam hazırlayacak. Çünkü Osmanlı Devleti'nin bölgedeki acziyeti ortaya çıkmış olacak. Bölgedeki siyasi istikrarın bozulması dış güçlere fırsat olarak görünecek. Ve ilk Yunan isyanı başlıyor. 1820 ve Yunan isyanı Eflak'ta çıkıyor. Eflak neresi? Bugünkü Romanya. Romanya'da Yunan yaşamaz, Rum yaşamaz. Nereden, niye Eflak'ta çıkıyor ilk Yunan isyanı? Çünkü Ruslar Yunanları kışkırtıyorlar. Özellikle Filiki Eterya ve daha sonraki adıyla da Etniki Eterya Cemiyeti Ruslar tarafından kuruluyor. Yunan Milli Derneği demek Etniki Eterya. İşte o derneği kurarak Ruslar. Sıcak denizlere inmeye çalışacaklar ve bu yolla da, bu amaçla da Rumları, Yunanları Osmanlı'ya karşı kışkırtıyorlar. Ama kendilerine uzak bir coğrafyada çıkarsa Yunan isyanı yetişemeyecekleri için daha yakın bir yerde Eflak'ta çıkarıyorlar. Ki harita üzerinde bakarsak Eflak şurada bakın. Yunanistan nerede? Burada. Görebiliyor muyuz haritayı ekranda?
Evet hocam, görüyoruz.
Çok güzel. Sonra tabii Eflak'ta çıkan Yunan isyanı başarısız oldu. Çünkü oradaki yerli halk destek vermedi. Ve bir sene sonra Mora'da büyük Yunan isyanı çıktı. Ki bu Yunan isyanı Osmanlı Devleti'nin tek başına bastıramadığı bir isyan olacak ve kendi valisi, Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım isteyerek bastıracak. Ancak burada bir problem ortaya çıkıyor. Valiye emredersin yapar. Ne demek yardım istemek? İşte Osmanlı Devleti'nin merkezi otoritesinin zayıflığı burada da karşımıza çıkıyor. Ve Mehmet Ali Paşa'ya bazı vaatlerde bulunarak Yunan isyanını bastırıyoruz. Yardıma getirebiliyoruz Mehmet Ali Paşa'yı. Vaat ne? Girit ve Mora valiliklerini istiyor Mısır valisi Mehmet Ali Paşa. Ve Osmanlı Devleti Padişahı II. Mahmut da bunu kabul ediyor. Mora senin köpeğin olsun diyor. Gel isyanı bastır, Mora valiliğini de sana vereceğim. Peki kim bu Mehmet Ali? Daha sonra daha ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Mehmet Ali'nin hayat hikayesi önemli. İsyanı bastırdık ama Avrupalılar araya girdi. 1827 Navarin olayı. İngiltere, Fransa ve Rusya Yunan isyanına destek olmak için Navarin'deki Osmanlı donanmasını yaktılar. İngilizlerin çok ünlü şairlerinden biri Lord Byron Yunan isyanına destek olmak için Yunanistan'a geldi. Mora'ya, Atina'ya, artık hangi şehre geldiyse. Yani Avrupa'dan çok büyük bir destek var Yunan isyanına. Neden? Çünkü Rönesans'ta eski Yunan düşünürlerini görmüşler. Aristo'nun, Eflatun'un torunlarının Türklerin hakimiyeti altında kalmasını hazmedemiyorlar ve onların bağımsız olması için ciddi anlamda çaba sarf edecekler. Ruslar da Osmanlı'ya savaş açacak bu süreçte. 1828-29 Osmanlı-Rus Savaşı ve sonu Edirne Anlaşması ve anlaşmanın maddeleri. Yunanistan Mora'da bağımsız oldu. Sırbistan da özerk bir prenslik haline getirildi. Şimdi iki tane Azınlığa hak veriliyor Osmanlı'da, taviz veriliyor. Ki birine tam bağımsızlık, Mora'da, bugünkü Yunanistan'ın tamamında değil, Sırplara da ayrıcalık veriliyor. Peki neden ikisine de bağımsızlık verilmiyor? Çünkü Avrupalılar Sırplardan çok Yunanları destekleyecek. Evet, Sırplara da ciddi bir destek var ama Yunanlılara verilen desteğin haddi hesabı yok. Az önce de bahsettiğimiz hani şairleri, yazarları bile Yunan isyanına destek olmak için Osmanlı topraklarına gelecekler. Ve bu arada Fransa Cezayir'i işgal edecek. Gıkımızı da pek çıkaramayacağız ve Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki toprakları artık bir bir elinden çıkmaya başlayacak. 1830 Cezayir'in, Fransa'nın Cezayir'i işgali. Sonra 1831 Mısır meselesi. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mora valiliği kendisine verilirse isyanı bastıracaktı. Ancak Mora'da şimdi Yunanistan bağımsız oldu. Verilen söz tutulamayacak. Mehmet Ali Paşa da 2. Mahmud'a diyor ki hiç önemli değil. Adana, Girit ve Cidde valiliklerini verirsin, anlaşırız. Nasıl yani? Adana, Girit, Cidde diyor. 2. Mahmut ne diyor? Cidden mi? Evet evet cidden ben bunları verirsen herhangi bir sıkıntı çıkarmam diyor Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Tabii bunu Padişah II. Mahmut kabul edecek değil. Kabul etmeyince ortalık karışacak. Nasıl karışacak? Mehmet Ali Paşa Osmanlı'ya saldıracak. Ki harita üzerinde bakalım yine. Ki süremiz dolmak üzere sistem bize atabilir. Uyarıyı da yapalım. Osmanlı'nın Mısır valisi Mehmet Ali Paşa Osmanlı Devleti'ne savaş açıyor. Bu ne demek? Bu şu demek bakın. Bu görmüş olduğunuz el kime ait? Bana ait. Ve ben ne istersem onu yapar değil mi? Osmanlı'nın başına gelen aynen şöyle bakın. Osmanlı'nın kendi eli kendisini tokatlamaya başlayacak. Ve Osmanlı Devleti bunu durdurabilmek için kendi gücü yetmeyecek ve başkasından yardım almaya çalışacak. İngiltere iç meselendir, karışmam diyecek. Fransa zaten Mehmet Ali'ye gazı veren Fransa, Osmanlı Devleti de denize düşen yılana sarılır deyip Rusya'dan yardım isteyecek. Peki Rusya yardım eder mi? Alasını eder. Çünkü hedefi ne Rusların? Akdeniz'e inmek. Ya savaşarak ya dostlukla. Bir şekilde Akdeniz'e inmek istiyorlar. Ve Rusya Osmanlı Devleti'ne yardım için İstanbul'a gelmeye başlayınca Rus gemileri İngiltere hemen araya girecek. Neden? Çünkü Rusya'nın boğazlarda etkili olması İngiltere'nin hiç işine gelmiyor.
Ve Kütahya'da Mehmet Ali Paşa ile Osmanlı Devleti'ni anlaştıracak İngiltere ve Fransa. Ve Mehmet Ali Paşa'ya istekleri verilecek. Peki Osmanlı Devleti bu durumdan pek mutlu mu? Değil. Peki Mehmet Ali Paşa çok mutlu mu? O da değil. Daha fazlasını istiyor çünkü. Peki